Merhaba dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Lenovo markasının Y520 modeli gaming serisi bir laptopuna hem bakım yapacağız ve hem de SSD montajı yapacağız. Neden SSD takacağız? Bunu da kısaca sizlere açıklayayım. Müşterimiz bilgisayarına çok yakın bir tarihte format attırmış olmasına rağmen bilgisayarın açılış ve kapanış hızları olsun, genel performansı, işleyişi olsun çok yavaş olduğundan şikayetçi. Dahili hard diskinde herhangi bir bad sektör yok ama mevcut performans inanılmaz seviyede düşmüş vaziyette. Dolayısıyla müşterimizin şikayetlerini giderebilmek adına bilgisayarında bulunan mevcut mekanik hard diski SSD ile değiştireceğiz dostlar. Eski nesil geleneksel mekanik hard diskler yeni nesil bilgisayarlarda tabiri caizse ayak bağı olmaktan öteye geçemiyorlar artık dostlar. Şayet yüksek depolama alanına ihtiyacınız yok ise mutlaka yeni nesil SSD'lere terfi etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Dilerseniz mevcut duruma hep birlikte şöyle bir bakalım. SSD montajı ve bakım için cihazı sökmeye başlıyorum. Sizlere iyi seyirler.
Evet dostlar, üretim tarihi itibariyle yaklaşık 3-4 yıllık kullanılmış bir laptopun hiç bakım görmemiş halini şu anda görmektesiniz. Cihazı ilk defa ben söktüm, videoyu izlediyseniz eğer baştan sona. Görmüş olduğunuz üzere soğutucu fanlar ve soğutucu blok tozdan artık görünmez bir hal almış. Yani bu tozlanma bilgisayarda aşırı ısıya ve aşırı ısıda performans kaybına sebebiyet verebilmekte. Performans kaybından daha da ileri seviyesi donanımsal kayıplara yol açıyor. Burada görmüş olduğunuz çiplerin arızaya düşmesine vesile oluyor. O çiplerin onarımı ülkemizde bayağı zor dostlar. Çünkü profesyonel aletler ve profesyonel kimseler gerektiriyor. Bu da malumunuz bizim ülkemizde olabildiğince az sayıda servisler tarafından yapılabilmekte ve bayağı da maliyetli işlemler. Hal böyleyken de olası bir çip arızası sonrası bilgisayarınızda durup dururken reset atma, kapanma, mavi ekran sorunları, görüntü gelmeme problemleri gibi sıkıntılar baş gösterecektir. Dolayısıyla bu tip sorunlara maruz kalmamak için bakımlarını zamanında yaptırmanızda çok büyük fayda var dostlar. Şimdi soğutucu ve fanlarını detaylı temizliğe tabi tutacağım. Temizlikten sonra termal macun yenileme işlemiyle devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere dostlar, detaylı temizliği ve bakımları tamamlandı fanların. Fabrikadan ilk çıktığı günkü halini aldılar diyebilirim. Aynı şeyi soğutucu bloğuna da uyguladım. Buradan baktığınızda karşıyı göreceksiniz dostlar. O şekilde temizlemediğiniz sürece yapmış olduğunuz bakımın hiçbir anlam ve önemi yok maalesef. Şu an pırıl pırıl oldu. Burada görmüş olduğunuz eski termal macunları şimdi temizleyip yenisini uygulayacağız.
You can live a lie and never be true. It's so funny now how clearly I can see you. You're never wrong and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't stand the day we always get in your way. You just keep getting your way. You just keep getting your way. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish, you're selfish, you're selfish, you're selfish, you're selfish, you're selfish.
Dostlar, şimdi SSD montajı ve bakımdan sonra bilgisayarımızın Windows kurulumunu tamamladık ve açılış hızına bakıyoruz. Bu noktadan sonra işletim sistemi yüklenmeye başlıyor. Masaüstünün gelmesi, her şey gayet seri bir şekilde gerçekleşiyor. Bakım sonrası sistem boşta sıcaklık değerlerine şu an bakabilirsiniz. Bununla birlikte sistem yük altındayken sıcaklık değerlerinde şu an ekranda görmektesiniz. Durdurup detaylı inceleyebilirsiniz. Evet dostlar, bir güncelleme ve detaylı bakım videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizler de bilgisayarlarınıza buna benzer bir işlem yaptırmak isterseniz adresimize bekleriz. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olup yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.